Cezalarda alkol mü uyuşturucu mu? Farkı niye var? Sonuçta ikisi de uyuşturucu. Uyuşturucu artı kaza müebbet ihtimali, alkol artı kaza neden muhabbet yok? Muhabbet değil, müebbet yok. <laughs> İkisinin farkı niyet meselesi oluyormuş. Detaylara geçmeden önce lütfen takip et, kaydet, paylaş. Mesela uyuşturucuda müebbet var da alkolü kazada niye yok? Herkesin kafası karışıyor. 2 günden beri yaptığım videolardan dolayı. Alkollü araba sürüp birini öldürürsen bu çoğunlukla dikkatsizlikten ölüm sayılıyor. Yani mahkeme öldürmek istemedin diyor. Ceza 5 yıla kadar, ağırsa 10 yıla kadar. Ama uyuşturucuda bazen mahkeme şunu diyebiliyor. Sen bile bile ölüme sürdün. Bu durumda suç olası kasta giriyor. Ceza ömür boyu hapise kadar gidebiliyor. Yani mesele alkol ya da uyuşturucu değil. Asıl fark niyetin nasıl yorumlandığıymış. Unutma, direksiyona sarhoş ya da uyuşturucu ile çıkarsan sonuçları ağır olabilir. Hatta hakim isterse seni taksirden değil kasten yargılar. Sence adil mi bu sistem, adaletli mi? Yorumlara bekliyorum. Takipte kal, videoyu beğen. Seni bu gibi konularda doğru yönlendirmek için buradayım. Unutma, hayat bir yolculuk, dikkatli ve bilinçli sürüyoruz.